Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klavyenizdeki otuz iki gizli kısa yol. Bunlar hayatınızda bayağı çok işe yarar. Şimdi ilk kısa yolu göstereyim size. Windows A. Windows A. Bu bildirimler açıyor. Bu biraz saçma. Kusura bakmayın. Windows A. İkin, yok, ikinciyi gösterelim. Windows B. Windows B ise okay. Windows B ise ne yapıyor? Ben bunu bekle çözemedim. Ha. Windows B şuralarda gezmenize işe yarıyor. Neyse. Şimdi ikinci kısa, üçüncü kısa yolumuz geliyor. Windows Kontrol B. B Kontrol B. Ha, bu başka bir şey yaptım ben, durun. Onu ben sonra göstereceğim size. Lütfen bekleyin biraz. Windows C. Windows C. Bu Cortana'yı açıyor ama bu Türkiye'de desteklenmediği için bu artık çalışmıyor. Bunu bilmem, bunu kullanırsınız belki. Şimdiki kısa yolumuz ise Windows Windows D. Bu burayı yeniliyor. Bunu F beşte de yaparız aslında da. Böyle de yenileniyor. Aklınızda kalsın.
Altıncı kısa yolumuz geliyor. Windows E. Windows E dosya gezginini açıyor. Bence bayağı mantıklı, çok güzel. Windows E. Oho, tamam, kapatıyorum. Buradan abo. <laughs> Biraz fazla açtık. Hemen bunu kapatalım. Heh. sekiz yok. yedinci ise bekleyin. yedinci ise durun lan. Aklıma gelecek. Aklıma gelecek. Aklıma gelecek. Aklıma gelecek. Hadi. Yedinci neydi? Windows F. Bu geri bildirim merkezini açıyor. Bu ne alaka bu arada? Bilmiyorum. Ama iyi bir özellik bence. Ben neyi geri bildirim edeyim? Bak daha açılmadı bile. Şimdiki kısa yolumuz ise Windows Windows Control F. Windows Control F. Bu bilgisayar bul. F. Bu bende olmuyor. Sizde olursa bilmiyorum. Aa! Kusura bakmayın. Aa. Dokuzuncu ise Windows G. Bu da widgetları açıyor. Bu şey ya, bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Bu G-Box işte. Hani bu G-Box'da. G-Box. Neyse. Windows L. Bu bilgisayarı kilitliyor, bu çok güzel. Bak mesela. Misafir geldi. Abo! Windows D. Al kardeşim oyna. Bu Windows L de çok güzel. Şimdi kısa yolumuz ise Windows M. Windows M ise bekle. Ben de bir uygulama indirili değil herhalde, açılmıyor şu an. Şimdi gösterelim. Windows con Windows cheat
Tablet.
Tablet orada ya, kör evladı. Windows C T R.
Dur abim. Bir tane adamdan bug öğrendim, onu yapacağım.
Tamam git yap.
Bugün bir görev gördüm.
Windows O tuşu. Durun lan. Windows O tuşu. Bu ise ekranı ters çeviriyor ama bu şu an çevirmedi. Neyse. Şu an hmm, Windows P. Windows P yapalım. Ha, burada yansıtma tarafı geliyor. Sadece böyle ikinci ekran falan varsa ya da laptop bağladıysan böyle bir şey yapabilirsin. Ah! <laughs> Kafayı yiyeceğim. <laughs> Aa, aa. Windows Q. Windows Q. Bu da arama kısmını açıyor. Alın. Q, Q, Q. Ben bunu sürekli açamıyorum değil mi? Açamıyorum. <laughs> Neyse. Boşver. Hızlı da otma boşver. Ee, Windows. Windows R, bu da çalıştırı açıyordu diye hatırlıyorum. Evet, doğruymuş. Windows T. Windows T'de alt, yine bu altta gezmemize işe yarıyor. Ne alaka? Şimdi bu ise Windows U. Bu ayarları açıyor. Bakın. Lazım olur. Windows V. Bu da ekran altlarını açıyor. Bekle. Windows X. Bu da buradan şeyleri ay- ayarlıyorum işte. Disk yönetimi bak. Mesela disk yönetiminden diskini ayarlarsın. Dur. Düzelteyim şu. Windows Y. Bu, bu mailleri açıyor. Bu Yahoo maili açıyordu. Artık açmıyor. E-postayı açıyordu oğlum. Ne Yahoo'su? E-postayı açıyordu, artık açmıyor galiba. Hmm. Şimdi size Şimdi size bir özellik daha göstereceğim. Abo Outlook'ta lan daha Gmail yeni açılıyor. Abo. Kardeş çok basmışız.
Bak C T R T ile böyle sekmeler açalım. Mesela kaç sekme var? Windows bir, Windows bekle. Ha, Copilot mu geliyor? Arkadaşlar bakın şöyle dolaşabiliyorsunuz bakın. Evet. Şimdi size ekstradan apau, apau oğlum ne oluyor lan? Şimdi size ekstradan bir bilgi. Windows Control Shift, bu size Windows Control Shift B, bu da ekran kartını resetliyor. Görüşürüz, bay bay.